Filistin'de insanlar ikiye biçiyorlar. Korkularından kelime dahi edemiyorlar. Korkularından Filistin'in feshini diyemiyorlar. Umurunda değil hiçbir şey. Kur'an anlaşılmıyormuş. Kur'an duvarlara süs diye asılmış. Umurlarında değil. Ey cemaatimizi genişletelim. Dert. Heh. Ey paramız pulumuz artsın. Bu mu peygamber varisi? Bu mu peygamberin görevini yerine devam ettirenler? Resulullah'ın sünneti bu mu? Yetimin evine ziyarete gitmezsen sen Resulullah'ın sünnetini nasıl ben yerine getirdim dersin. Öyle değil mi? Yoksullarla yoksul olmazsan, mazlumlarla mazlum olmazsan, sahipsizlere sahip olmazsan, kimsesi yok diye gelenin gidenin tokat vurduğunun yanına geçip durun, ben bundanım diyemezsen, sen ne Resulullah'ın sünnetinden anlarsın? Bana ne he? Bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın demiş bu bizim toplum. Şu rezil laf. Ne kadar rezil bir laf. Bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın he? Sana dokunmayan yılan senin kardeşine dokununca sen hiç mi rahatsız etmez öyle değil mi? Nasıl rahatsız olmaz? Ben yok. Kur'an'da Rabbi diye dua yoktur. Bir iki hariç istisna, o da özel durumdur diye. Nasıl başlar Kur'an'da dualar? Rabbena. Rabbi demek Türkçe'de Rabbim demek. Rabbena demekse Rabbimiz demek. Da hepimizin bildiği diye diyorum. Rabbena firli ve li valideyye ve lil müminne ve yegûzan. Rabbimiz beni, annemi, babamı ve bütün iman edenleri hesap günde başlar. Allah bana Rabbim diye dua edin demiyor. Bana Rabbim demeyin diyor. Rabbimiz. Niye? Rabbimiz deyin ki istediğiniz zaman sadece kendiniz için istemeyin. Sadece kendiniz için istemek gibi bir bencillik yapmayın. Öyle değil mi? Yani ne olur? Kendin için istediğini komşun için de iste. İmam Hüseyin anlatıyor. Radıyallahu anh. Hazreti Hüseyin. Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın torunu. Diyor ki bir gün gece yarısı sese uyandım. Annem Fatma, o, o değerler değerlisi Efendimizin kızı. Öyle değil mi? Selam olsun hepsine. Diyor ki kalktım ki annem dua ediyor. Ben de diyor dedim izleyeyim anneme ki bize nasıl dua edersin hani bizim için. Diyor başladı dua etmeye. Başladı. Rabbim şu benim sağdaki komşumun bu ara borçları var. Ona lütfen yardım et. Rabbim şu soldaki komşumun falanca hastalığı var. Ona yardım et. İki mahalle ötedeki bir kardeşimiz, dostumuz da bir mümin namazını terk etmiş. Diyor ki bize sıra gelmedi. Bize bak ben kendi çocuklarına sıra gelmedi. Başkaları için dua etmekte. Biz böyle olmamız lazım.